Küresel iklimde bir değişim var. Kuraklık artıyor, sıcaklıklar değişiyor. Ama ne yazık ki bölgemizdeki uygulamalar neredeyse benzer gidiyor. Gübre uygulaması, toprak işleme, ilaç. Çünkü eskiden yaptığımız bu dijital sisteme dönebilirsek eğer, işte dijital sistemin en büyük faydalarından biri olacak. İklim ve toprak ve çevre koşullarına göre hareket edeceği için biz mesela olsa da olmasa da belirli dönemde ilaç atıyoruz. Hayır, burada belki de atmayacağız. Belki gübreyi bu kadar fazla kullanmamıza gerek yok. Zararlı yoksa niye ilaç atalım? Yani kesinlikle dijital sistem bir, bize gereksizse ilaç, gübre diğer kullanımlardan geleneksele göre kaldıracak. Bu da en önemli bizim için avantaj. E, dijital tarım uygulamasında yirmi dört farklı parsel olacak ve bu parsellerin her birinden saatlik dijital sistemde görüntüler alınacak. Bitki görüntüleri, toprak görüntüleri alınacak. Yani o tarlada bitkinin rengi değişse, bitkide bir değişim olsa ya da toprakta bir değişim olsa, örnek olarak toprakta az bitki çıktıysa, çıkış azsa biz o alanı rahatlıkla biz, bizi uyarılacak. Diyecek ki bu alanda bir çıkış sorunu var, bu alanda bir sararma sorunu var, bu alanda bir su tutma sorunu var ya da hastalık sorunu var. Kesinlikle diyorum ya, o tarla, şöyle söyleyelim, diyelim ki Ekim ayının sonunda ektik, Haziran'da kaç ay etti? yedi ay. yedi ay her saat esasında kontrolden geçecek ve bize de bu konuda en sonunda mesaj gelecek cep telefonumuza. Bu alanda bir sorun vardır, gidin bir inceleyin. Biz belki de o her saat orada bulunamayacağız ama dijital sistem, şöyle söyleyelim, her saat o alanı kontrol edip bize bilgi geçecek.